Merhaba.
Ne?
Like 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 beş bin like. Arkadaşlar bugün babam bana bir tane hediye almış, hiç söylemiyor. Onun evi var. Onun evinde bulmaya çalışacağız. Sürprizi. Hadi gidelim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hayır, burada var. Yok, bu değil. Ayakkabımı çıkartayım. Senin adın.
Bilmiyorum.
Altı bakalım.
Yok orada yok. Gel bakalım. Gel, yok orada.
Belki vardır. Nereden biliyorum?
Gel, yok diyorum.
Yoksa buraya. Aa, kedi.
<laughs> Evet.
Kedi sürpriz. Arkadaşlar kedi sürpriz.
Sakın sev onu.
Niye?
Çok yumuşak davran ona. Sevdin mi? O senin kedin. He?
Korkuyorum.
Sevdin mi?
Sevdim. Aa. Evet arkadaşlar. Bak pencereye.
Adını ben mor koydum.
Ha, ben koyacağım.
Adını sen koy istersen. Hadi.
Hmm, ne koyalım? İba. Adını şey koyalım.
Hiç sevinmemiş gibisin.
Sevdim. Çok sevdim.
Artık bir kedim var.
Ama böyle ya falan yapıyor.
Yok, hırpalamasan yapmaz.
Alışırım. O da bana alışır.
Tabii canım. Evet.
Adını şey koyalım. Fıstık.
Tamam. Fıstık adı.
Fıstık. İyi bak. İyi gidiyorum.
Evet, onu hiç üzme, tamam mı? Çok hayvanları seven insanlardan zarar gelmez.
Buraya kusmuş. Iy, kakasını yap.
Aa, kaka yapmış arkadaşlar.
<laughs>
İlk kakasını yaptı. Şimdi o kakayı dışarıdaki kum ee,
Kum mu aldınız?
var burada yeri. Alışacak şimdi. Hadi bakalım.
Alışacak. Ben de ben de böyle video izliyordum arkadaşlar.
Onu alıştıralım şimdi seninle beraber.
Böyle kakasını yapıyor. Böyle öğretiyorlardı yeni yeni daha.
Hadi bakalım.